Bugün ayın kaçı amca?
İkisi.
02.09 mu?
Yok, 10.
02.10.2023. Yağmurlu bir Giresun Görele Çatakkırı köyünde yağmurlu bir akşamdan sonra fırın karıştırmaya gidiyoruz. Ne koyduydun fırına amca?
Mısır.
Mısır, darı.
Aynen.
Fırın darısı.
Baksana, dereden de bayağı ses geliyor.
Evet, dereden ses geliyor. Çok yağacak dedi. AFAD da uyarı yapmıştı.
Bak, buraya gelmiş mi? Kepçenin şey.
Gelmiş mi?
Savunu var.
He?
Savunu var, savunu.
Ha. Fırın kapağı çamurlu mu? Bir bakalım. Karıştırmadan önce burada ne var? Ne yaprağı bu?
O kabak yaprağı.
Kabak yaprağı.
He.
Bu çamuru niye sıvadın buraya?
Isı gitmesin diye.
Isı gitmesin diye.
Evet.
Bu arada bu fırın kaç senelik?
100 sene, 100, 200 senelik yani. Gındırıslar yapmış bu fırını. Gelmiş bacılarına, elin kapısına gitmesin diye gelmişler, yapmışlar. Aha bak, mısıra burada.
Mısır burada.
Evet.
Şimdi fırını
karıştıracağız.
Karıştıracağız ama sıcak.
Tamam.
İzleyenler burada ateş olmadığını görecek. Bu niye böyle ateşsiz bu?
Önce ateş vardı da ondan sonra işte ateşi aldık, karıştıracağız yani.
Yani ateşi yaktın, fırını ısıttın.
Evet.
Darıyı içine koydun, mısırı.
Evet. Sen şunu tut. Ben buraya doğru çekeyim. Hah, böyle.
Bir de bunun bir türküsü vardı. Türküsünü de söylesen ya.
Neydi? Mısırı kuruttun mu? Ham baba kuruttun mu? Nenen çarık giyerdi, bunları unuttun mu?
Evet, o var. Bir de rahmetli Katip Şadi mi söylüyordu?
Onu bilmiyorum.
Fırın karıştırırım diye bir türküsü vardı.
Gece çıktım dışarı, fırın karıştırdım.
Ha?
Niçin almazdın beni, niçin alıştırdın?
Ha, öyle güzel. Bazıları yanmış.
Yanma değil mi?
Kararmış yani.
Onlar kızarma yani öyle. Öyle şey değil yani.
Kaç derece sıcak oluyor tahmini bu fırın?
Bu fırın aşağı yukarı 100 derece olur yani burası, baksana şuraya. 100 derece olmasa.
Bayağı sıcak. İçeri doğru görüntü almak için elimi soktum. Bayağı bir sıcak.
Baksana bu mısır.
Bu elindeki karıştırdığın şey ne? Tırmık mı diyorlar? Ne diyorlar buna?
Bu gelberi.
Gelberi.
Ha. Gelberi, demir, Gelberi, gelberi.
Çekiyorsun, gelberi.
Demirden yapılmış bu. Ah. Tırmık dedi. Fındık tırmığı olur. Fındığı tırmıklamak için.
Bunu ne kadar karıştırıyorsun böyle?
Bunu, ha, bu üçüncü karıştırmam. Eyvah. Düştü mü aşağı yoksa? Ayağıma bir şey vurdu.
Çekime son verelim. Şöyle diyelim. Bu son defa karıştırman mı olacak?
Galiba yani. Daha da karıştırmam yani.
Son karıştırma. Ondan sonra soğuyacak fırın.
Ya.
Soğumadan alacaksın.
He.
Güzel. Evet Osman Bey, son şöyle yüzünü de çekelim senin.
Abi çek bakalım.
Son bir şey ne diyorsun?
Ne diyeyim, herkese iyi geceler diyorum. İşte bu köyün hali böyle.
Evet, teşekkürler verdiğiniz bilgi için.
Rica ederim.